Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Başaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer kartlarımızın sizlere söylemek istedikleri nelerdir diyelim. Niyetler ve dilekler şöyle bir tutulsun. Hayırlı olan dileklerinizin kabul olması temennisiyle diyelim. Yardımsever Başaklar, gene kimlere yardım edeceksiniz? Gene kimlerin yanında olacaksınız? Gene kim için kendinizi feda edeceksiniz <laughs> diyelim. Evet, Başak Burçlarında var öyle. Yani sırf birini kurtarmak için, sırf yani o kişiyi haklı çıkarmak için maalesef ki kendini bile ortaya atabilir. Yani bilemiyorum artık. Evet, evet, evet. Kazan, kaynar kazan var burada. Bu kaynar kazana dikkat edin. Yani böyle sizinle bir araya gelmek isteyen, sizinle konuşmak isteyen de bir kişi burada var olarak görünmekte. Siz ya da hanenizden bir kişiyi bunlara karşı uyaracak ya da koruma altına alacaksınız. 4-5 kişilik bir grup var. Ortaya kazanı koyuyorlar, harlıyorlar, harlıyorlar, söndükçe derler ya, alevlendiriyorlar. Sanki bitmek tükenmek bilmeyen bir takım dedikodular dönüyor etrafta. Bunlar da kulağınıza kadar gelebilir. Anam diyorsunuz ya da çevredekiler. Bunların hiç mi çenesi yorulmuyor? Çeneleri kopsun, dilleri boyunlarına dolansın derler ya. Herkese her türlü iftirayı yapıştırabilecek potansiyeli ve kapasiteye sahip, pardon kapasitesizliğe sahip şerrolar var. Özellikle de 3-4, 4-5 kişilik bir grup da olabilir. Bunlara karşı son derece uyanık olun diyor. Bunların birisi belki de sizin yakınınız olabilir ya da hanenizden biri ya da siz olabilirsiniz. Yani uyanık olacaksınız çünkü bunlar sanki atıyorum her zaman ya da her dönem başka birine bir iftira atıyor gibiler ya da başka birinin dedikodusunu yapıyor gibiler. Ama sonunda kendi aralarında bir muhalefet oluşacak. Bu sefer hani işte bir yıl ona iftira attın, öteki yıl ona iftira attın, diğer yıl şuna iftira attın. Artık iftira bulamayacaklar. Aman ona o iftira attık, buna bu iftira attık. Ne yapalım? Şu anda kendi kendimize başlayalım. İşte sen ona ettin, sen bunu ettin, sen de şunu yaptın. Bu sefer de kendi aralarında bir takım polemiklere başlayacaklar. Yani bu yüzden bir takım entrikalara karşı, entrikalı olaylara karşı kendinizi uzak tutacaksınız. Böyle olayların içerisine sizi katmak isteyen ya da yakınınızdan birini dahil etmek isteyen kişilere karşı da uyanık olacaksınız. Çalışma ortamınızda, iş yerinizde dedikoducu, fitne, fesatlık türeten, üreten kişilere karşı uyanık ve ayık olacaksınız. İşinize bakın ya diyeceksiniz. Sizin hiç mi işiniz yok?
İşi olan işiyle, işi olmayan kişiyle uğraşırmış zaten. Yani işleri yok herhalde. Sabahtan akşama kadar çene çalan birileri var. Ama bu konuların ve bu durumun sizden tarafa sıçrayacağından şüpheleriniz olabilir ve sanki birilerini ya da birisini uyaracak gibisiniz. Hani onlardan uzak dur ya da onlar zaten böyle, bugün onu konuşur, yarın seni konuşur. Sana onu bunu anlatan zaten seni kim bilir kimin yanında anlatıyordur yani. Güvenme gibi uyaracaksınız. Nasihat vereceksiniz tuttuğu kadar. Araları bozuk olan ya da bu hafta içerisinde kavga etme enerjisinde olan birileri var ise bunları barıştırma gibi konularınız gündem olabilir. Ama sonrasında hani iyilik yapayım derken kötülük mü göreceksiniz? Bir nankörlük görebilirsiniz. Mesela birilerini barıştırayım, işte arkadaşlık, dostluk baki olsun, yapmam gereken de budur diye düşüneceksiniz. Ama Halik bilmezse Malik bilecek. Yani ne artık her neyse. İçinizden iyilik gelecek, yardımınız birilerine dokunacak. Bakalım bu kartımız başka neler söyler dediğimizde. Oo, sizin yani en büyük dileğiniz gerçek olacak inşallah, öyle diyelim. Evet, aşk hayatınız ile alakalı sürpriz gelişmelere hazır olun diyor kartımız. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişi, düşündüğünüz kişi, hayatınızdaki kişi sizi sürprizleriyle şaşırtabilir. Benim kalbim boş diyorsanız da yeni tanışmalarınız gündeminizde olacak gibi. Ama benim kalbimde ve gönlümde biri var, ben onu o kadar çok seviyorum ki o da beni seviyor mu gibi düşüncelere vakıf iseniz bazılarınız karşı tarafta sizi seviyor olarak görülmekte. Hatta aranızdan birinize öyle böyle değil, kör kütük aşık olan bir karşı cins var gibi görünüyor. Sanki böyle kalbim senindir diyor gibi. Bu kişiyle de eğer bir engel var ise o engel ortadan kalkacak. Kesinlikle o engel ortadan kalkıyor olarak görülmekte. Sanki sen benim ruh eşimsin diyor gibi. Yani senin yanında ya da seninle kendini huzur ve mutluluk içerisinde bulan birisi var. Bu kişiden uzun süredir haber alamıyor iseniz haber alacak mısınız? Alacaksınız. Özellikle pazartesi günü içerisinde bu kişiden size bir haber gelebilir. Bazılarınıza da çarşamba günü ve pazar günü sanki haberleşmeniz olacak olarak görülmekte. Sıkıntı içerisinde olduğunuz konuları kalbinizden ve üzerinizden atacak mısınız? Kesinlikle atacaksınız. Yani bakın zaten burada da hangi konuda muzdarip olduğunuz durumlar var ise bu konular ile ilgili de madden ve manen hayatınızda büyük değişimler, hayatınızda büyük gelişmeler mevzu bahis olacak gibi. Evet, birilerine yardım yapacak, birilerine destek vereceksiniz. Yani hoşgörünün ve anlayışın dibine vuracak gibisiniz. Ortamı germek yerine yapmak Sanki sizin göreviniz gibi. Herkes iyi geçinsin, uyum içerisinde olsun diyor gibisiniz. Salı günü içerisinde ön yargılarınızdan kurtulacaksınız. Birine karşı ön yargılı olduysanız, size artısı olmayan ve eksisi olan ne kadar duygu ve düşünceleriniz var ise hepsini hayatınızdan çıkarıyor gibisiniz. Yeni başlangıçlarınız olacak. Kendinizi toy enerjide, ergen enerjisinde hissedebilirsiniz. En boşlukta kaldığınız dönem içerisinde bile asla yanlış karar ve yanlış adım atmayacak olarak gördüm sizleri. Ya böyle sizi uçurumun kenarına kadar getirip size yanlış bir işe sokmak isteyen ya da kâr marjı düşüktür, size işi öve öve bitiremez ya da hayır gelmeyecek bir iş kurmanıza sebep olmak isteyen üzere olan birisi vardır ama siz uyanık davranıp kabul etmezsiniz. Bilemiyorum ama her daim mantığınız devrede olacak. Asla yanılmalara, yani çok düşük bir oranda düşeceksiniz. Mantıklı kararlar verecek olarak gördüm bazılarınızı. Bakın hayatınızda olumlamaları, güzellikleri, mucizeleri, fevkaladenin fevkinde hayırlı gelişmeleri ve müjdeleri çekiyor gibisiniz. Bakın harika haberleriniz, güzel böyle mucizeleriniz olacak. Çok fazla böyle buhran içerisinde olduğunuz, çok fazla kendinizi yıprattığınız, işin içinden çıkamadığınız bir konunuz var ise bu işin içinden çıkacaksınız. Bakın hayat size bütün olumlamalarını ve güzel yüzünü gösterecek. Yani hayatın bana gösterdiği hiçbir şey yok diyor olabilirsiniz. Ama bu o şekilde devam etmeyecek. Yani her konuda bir aydınlanma yaşayacak olarak gördüm. Kalp gözünüz kesinlikle açık olacak. Ruh kapınız, kalp gözünüz, altıncı hissiniz açık olacak olarak görünmekte. Yani aklımdaki ve kalbimdeki kişi bana adım atacak mı diyorsanız, evet bu kişiden size adım gelecek. Aynı zamanda sizler Perşembe günü içerisinde bir yola gidebilir, bir yere gidebilir, bir şehir değişimi ya da şehir dışına çıkma gibi durumlarınızda olacak gibi. İş yeriniz ile alakalı bir problem yaşayabilirsiniz. Ya iş yerinizi değiştireceksiniz ya da farklı bir şubeye mi geçmek istiyorsunuz? Bulunduğunuz şubeden farklı bir şubeye geçmek istiyor olabilir bazılarınız. Geçmişten bir dönüş olacak. Saplantılı aşığa dikkat edin. Bu saplantılı aşık yüzünden başınıza bir takım sorunlar ve problemler gelebilir. Kaostan kurtulacaksınız. Kesinlikle bakın aynı güne bu kart çıktıysa vardır o kartın bir bildiği. Entrikalardan, dedikoducu kişilerden, hasretlik ve fesatlık kokan kişilerden uzak duracaksınız. Başarıya odaklı kişiler olarak gördüm sizleri. Pazar günü amacınıza ve hedefinize ulaşıyorsunuz. Cumartesi günü ise pazar günü ise pardon yeni ortaklıklarınız gündem olacak. Bakalım bu kartımız neler söylüyor.
Olumsuz ya da korku dolu düşüncelerden uzaklaşacaksın diyor. Yolculuk, seyahat ve taşınmak, aynı zamanda yeniden doğuş, yeni bir hayat, her şey sıfırdan başlamak. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.